Rahmanirrahim. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah dostları, uyanın ey insanlar. Onlar öyle insanlardır ki vücutlarını Allah yolunda toz etmişler, toprak etmişler. O nefsi, o düşman azgın nefsi ayaklar altına almışlar. Bu yolda gurur, kibir, tekebbürü kırmışlar. Onun için, onlar için kıyamet gününde ne korku var, ne bir endişe var. Ne hüzün, üzüntü vardır. Evet, niye? Bütün üzüntülerini bu dünyada sarf etmişlerdir. Gece gündüz Allah'ın rızasının talebinde acaba bizden razı mıdır, değil midir? Sabaha yakın sahar vakitlerinde, o çok kıymetli vakitte Celle Celaluhu ve Celle Şe'nu diyor, yüzde doksan dokuz kullarına yaklaşıyor. Bir insan boyu kadar kalıyor. Yani rahmeti insanlara yakışıyor. Evet, yaklaşıyor. Haşa Allah'a e, vücut insanlar gibi haşa böyle benzetilemez. Akıl onu tasavvur edemez. Rahmeti iniyor, bir boy kadar kalıyor. İnsana yaklaşması, eğer o insan tenezzül etmeyip, kalkmayıp sahar vaktinde onun huzurunda durmazsa yazıklar olsun o insana. Yazıklar olsun. O kadar ona nimetler vermiştir. Evet, sayılmayacak kadar nimetler. Hele şu el nimetlerine bakın, göz nimetlerine bakın. Bütün dünyayı verseler birisi gözünü verir mi? Gözünü çıkaralım, dünyayı verelim sana. Çıkarmak istiyor mu? İstemiyor. Ayaklar öyle. Evet, kulaklar öyle. Kalp öyle. Bütün vücut. Sade bu insanın vücudundaki nimetler. O diğerleri zaten sayılmıyor. Evet. doksan dokuz derece kula yaklaşıyor. Men bende-i tu em, tu bende-i digeri. Evet. Faris Yaşar'ın dediği gibi, ben senin peşindeyim, sen neyin peşindesin? Sen şeytanın peşindesin, sen nefsin peşindesin, sen dünyanın peşindesin. Gel bana gel, gel. Gitme, onlar düşmandır. Onların peşine takılma. Gaflete düşme.
Evet, o nefsini toz toprak eyle Allah dostların. Evet, benim dostlarımın ayakların altında Allah diyor Celle Celaluhu. Seday Taği, o büyük veli, Hazretin babası, bakın tevazuuna, aşkına ve muhabbetine şöyle bir örnek vereyim diyor. Burada bakın, dinleyin. Diyor ki bir gün biz baktık, çevresindekiler anlatıyorlar. Birisi dediler ki Gayda'dan geliyor. Gavs'ın yanından, onun mürşidin yanından. Diyor önüne gitti diyor, ellerini böyle bağladı, onu ziyaret etti diyor. Dedi önüme düş. Ne yaptı ki önüne düşmedi? Ne yaptı önüne düşmedi? Dedi sen Gayda'dan geliyorsun. Gavs'ın yanından geliyorsun. Önüme düş. Cahil. Koro ismindeki biliyor musunuz neydi? Gavs'ın komşusu Hristiyandı. Kurba bu kimdir? Effallay mala Gavse. Bu Gavs'ın komşusu onun Hristiyanıdır. Evet. Hristiyanına bu kadar hürmet. Getirdi diyor, döşek serdi. Döşeğin üzerinde buyurun oturun. Evet. Ne yaptı? Oturmuyor. Neyse zorla oturttu. Seday Taha da karşısında diz üzerine oturmuş. Hürmet, saygı, ihtiram ile. Evet, iyi, anlat bakayım. Gavsgil nasıldırlar? Durumları nasıldır? Böyle bir aşkla, böyle bir muhabbetle dinliyor. He. Sonra ona pimposunu veriyor ve birkaç nefes vuruyor. Teberrük için kendisi de içiyor. Pimpodan, evet, tütün üzerine koyuyorlar, içiyorlar o pimpon. Ee, sonra teberrük için. Ondan sonra uğurluyor o şekilde hürmet, ihtiram, saygı ile ve sonra gidiyor yüzünü onun oturduğu döşeğin yerine, o yerin üzerine koyuyor. Kurba bu kimdi? Bu kimdi? Effale mala gavse. Bu Gavs'ın komşusu Hristiyandı. Onların Hristiyanı. Onların Hristiyanına böyle hürmet gösteriyorlar. Onların köpeğine affedin böyle hürmet gösteriyorlar. Elbette ki bu insanlar mertebeye varır. Bu insanlar mertebeye varır. Ve Allah dostlarına karşı öyle saygılı. Onun, onların köpeğine bile hürmet saygı gösteriyorlardı. Bir tane vardı deliydi. İnsanlar deli diyorlardı ama akıllı deli. Onlara akıllı deli diyorlar. Evet.
Delidirler ama gerçek akıl sahibi onlardır diyor. Ee, dünya ehlini, dünyaya tapmış zenginleri, dünya ehlini gördüğü zaman o deli, çok affedin diyor, elini avretin üzerine koyuyordu. Öyle onları karşılıyor, yani pas vermiyordu. Hürmet, saygı, ihtiram vermiyordu. Allah dostlarından, sofulardan, Allah dostlarından birisini görseydi, fakirlerden birisi görseydi, el pençe bağlıyor, bu şekilde edep, teeddüple onlar karşısında duruyordu. Edep ile onların karşısında duruyordu. Evet. Ve tilke saadatun tekunu nasibe men. İmam Rabbani'nin dediği gibi o saadetlik, o bahtiyarlık herkese nasip olmaz. Herkese bu Allah dostların tanıması nasip olmaz. Onların yolu nasip olmaz. O yoldaki Seday Tay diyor Kuddesi Ruh. Eğer bu yoldaki zevk-u safayı dünya ehli bilselerdi, hep o işlerini bırakıp geliyorlardı bu yola girmeye. Tövbeye geliyorlardı. Evet, nasip meselesi. Gavs o kadar büyüktü. Seyyid Sibgatullah Arvasi Kuddesi Ruhu. Allah bizi onun bereketini mahrum eylemesin. Ve emsallarından. Kardeşi, onun öz kardeşi, öz kardeşi işte diyor. Evet, e, estağfurullah, yeğeni, kardeşin oğlu e, Diya, Mevlana Ziyauddin. E, hatta Seyda Şeyh Abdurrahman Taği'nin hocası, ustazı o kadar da alim. Gavs'ı kabul etmiyordu. Kendi amcasını, amcasına tabi olmuyor. Amcasını kabul etmiyor. Onun münkiriydi. Gavs'ın münkiri. Bakın. Nasip, nasip. Nice memleketlerden geliyorlar. Seyda Şeyh Abdurrahman Taği onlar gibi uzak, uzak yerlerden gelip Gayda'da onun yanında amel ediyorlar, mertebeye varıyorlar. Büyük evliya, evet, mertebesini kazanıyorlar, onlar arasına giriyorlar. Kendisi yeğenidir, kardeşin oğludur. Gavs'ten istifade etmiyor. Ve diyor öldü. Vefat etti, Seday Tay anlatıyor. Benim o ustazım vefat etti. Çok büyük alim, derin alim. Ama nasip olmadı. Evet, İmam Rabbani dediği gibi. Ve tilke saadatun tekunu nasibe men. O saadetler, bahtiyarlık kime nasip olur? Herkese olmaz. Herkese ilahi taksimattır. Velhasıl diyor, ben rüyamda Seday Tay diyor, gördüm onun yeğeni, Gavs'ın yeğeni, o benim hocam, ustazımı. Baktım ki bana yalvarıyor diyor. Ne oluyor? Amcama yalvar. Benim için Allah'tan mağfiret dilesin. Vefatından sonra ha, Diyor söyledim, gittim kurba, hal mesele böyle. Ustazım Diyauddin, Molla Diyauddin sizden rica ediyor. Affetmesini diliyor. Dünyada onun kıymetini bilmedim. Hamlık yaptım, akılsızlık yaptım. İlmime güvendim, marifetime güvendim. Gavs'un bu kadar büyük olduğunu bilmedim. Mahrum kaldım, nankör idim. Ve velhasıl bir sene geçti. Gavs bana cevap vermedi. Bir sene geçti. Bir seneden sonra e, dedi senin o ustazın evet gerçekten tövbe etmiştir. Tövbesi şimdi kabul olundu ve affedildi. Elhamdülillah. İşte elhamdülillah. Bugün de onların yolunda aynıları var. Büyüklerimiz var elhamdülillah. Bitmemişlerdir. Evet, onlarla beraber olalım, uzak durmayalım. Bazı mahrum kişiler gibi uzaktan çamur atanlar olmayalım. Yazık kız, günahız. Bu ömrün kıymetini bilelim, değerini bilelim. Bakın, İhlas, muhabbet, teslimiyet ne kadar samimiyet olursa, bir insan davasında samimi olursa mutlaka o davayı başarır. O davayı başarır. Ama çürük olursa, yan tarafıyla davaya bakarsa kaybeder. Diyor, Gavs'ın iki tane müritleri vardı. Birisinin adı Alican, o diğeri Molla Aziz. Molla Aziz o alimdir. O diğeri de nedir? Cahil, kupkuru cahil. Diyor ben ne kadar feyz bereketi o Molla Aziz'e göndermek istiyorum. İlla o Alican ihlasıyla alıyor. O kadar samimiyetiyle alıyor. O dört sene diyor yanında kalmış. Dört sene Gavs-ı Hizani'nin yanında kalmıştır. Bu birkaç aydır gelmiş diyor. Bu ondan daha, o alimden daha fazla feyz bereket almıştır. Bakın. Neden? İhlastan. Çok halisane Gavs'a tabi olmuştur. Nefis diye bir şey kalmamıştır. Ayak altına almıştır. Evet, Hazretin dediği gibi nefs malamere harab dike. Nefs malamere harab dike. Nefis insanın ocağını kör eder, söndürür. Evini harap eder. Evet, işte o cahil, bakın birkaç aylık o alim dört sene oradadır, ondan daha fazla kazanmıştır.
Çok büyük bir derstir. Bunu iyice dinleyelim. Evet, nefis ile insan bir yere varamaz. O nefsini ayak altına aldın mı, o Allah dostların hake yaran şev, Mevlana Cami dediği gibi, Allah dostların ayak altındaki toz ol, o toz toprak ol ki bahçelerdeki güller gibi senin üzerine yeşersin, bitsin. Evet. Allah bizi onların bereketinden mahrum eylemesin. Akıbetimizi hayır eylesin. Aşk muhabbetini cümlemize nasip ve müyesser eylesin.